Bir adam önce eline ruj sürer, sonra da bu ruj izini boynuna bastırır. Bunu bir kızın onu öpmüş gibi görünmesi için yapar. Amacı eski sevgilisini kıskandırmaktır. Tesadüfen tam o sırada eski sevgilisi olan Xiao Mei oradan geçer ve adamı yalnız başına içki içerken görür. Alaycı bir şekilde hala yalnız içki içtiğini söyler. Ancak adam önceden hazırlıklıdır. Ona ruj izini gösterir ve "Ben şu an ateşli bir kızla buluştayım, o yüzden beni rahatsız etme" der. Bunu duyan Xiao Mei masaya oturur ve "Bakalım seni hangi aptal kızla birlikte sanıyorlar" diyerek beklemek istediğini söyler. Adam panikler ve kızın tuvalete gittiği yalanını uydurur. Hemen bar tezgahına gider. Orada yalnız başına içki içen güzel bir kız görür. Adı Damei'dir. Adamın aklına bir fikir gelir. Ona yaklaşır ve kısa bir süreliğine sevgilisi rolü yapmasını ister. İlk başta Damei onu görmezden gelir. Ancak adam onun intikam almasına yardım edeceğini söyleyince Damei tereddütle kabul eder. İkisi birlikte Xiaomei'nin oturduğu masaya dönerler. Damei'yi gören Xiaomei şaşırır ve bu kadar güzel bir kızın bu adamda ne bulduğunu sorar. Adam daha da panikler ve masanın altından Damei'ye para vermeye çalışır. Parayı alan Damei mutlu bir şekilde "Onu görüşte sevdim" der. Bunu duyan Xiaomei kendisinin de erkek arkadaşıyla evlenmek üzere olduğunu söyler. Bunun üzerine adam Damei'den yüzüğünü ister. Ona evlenme teklif edecekti. Damei parayı aldıktan sonra yüzüğünü verir. Adam diz çöküp ona evlenme teklif eder. Ancak Damei tereddüt eder ve adamın cüzdanına bakar. Cüzdanın boş olduğunu görünce teklifi sertçe reddeder ve şöyle der: "Eğer paran olsaydı seninle rol yapardım. Parasız seni tanımam bile." Xiaomei ve erkek arkadaşı tam adamla alay etmeye hazırlanırken birdenbire adamın alarmı çalar. Ayağa kalkar ve "Görevim" der. Yani o da sadece rol yapmıştı. Bunu gören adam Xiaomei'nin de aslında aynı taktiği kullandığını fark eder. Sahte erkek arkadaş oradan ayrıldıktan sonra Xiaomei ve adam birbirlerinin gerçek duygularını anlar ve tekrar bir araya gelirler.